Merhaba kızım. Bak seninle kimi tanıştıracağım. Defneciğim, bu Aysel teyzenin oğlu Efe. Beraber uslu uslu oynayın, olur mu?
Hmm. Hmm. Ha. Aa, polis arabası. Hmm. Hmm, hmm. <laughs> Aa, ne güzel araba. Versene bir bakayım. Hmm. <laughs> Ha? Hmm. Ha. Ah.
Aa! Neden böyle bir şey yaptın? Canı çok yanmış olmalı.
Kızlar arabayla oynar mı hiç? <laughs>
Sen çok yaramaz bir çocuksun. Oyuncaklarıma dokunmanı istemiyorum. Dışarı çıkar mısın?
Buradaki oyuncaklar kızlara göre değil. Bence sen çıkmalısın. <laughs> Ha? Heh, sana göre olan bir tek bu varmış.
Ha? Aç şu kapıyı, aç dedim sana. Of! Anne!
Ha?
Hı? Hmm. Hadi çocuklar, şu yaramaza unutamayacağı bir ders verelim.
Hı? Aa. Hmm. <laughs> Ha? Ha? Bu da neydi böyle? Ah! Elimi acıttın aptal şey. Defne'nin bozuk oyuncağı işte. Hmm. <laughs> Aa! Nasıl olur? Bu oyuncaklar kendi kendine hareket ediyor. Ha? Anne! Anne! Oo. Hmm.
Olamaz. O yaramaz çocuk şaşkının tekerleğini koparmış.
Hmm.
Ben gördüm. Tekerlek yatağın altına kaçtı.
Helikopter, Defne geri gelmeden tekerleği ancak sen alabilirsin.
Tamam.
Burası ne kadar da karanlıkmış. Işıklarımı açsam iyi olacak galiba. Ha? Hayır, bu değil. Burada da değilmiş. Hah, işte buldum. Bir an önce alıp geri dönmeliyim. Defne her an gelebilir. Şaşkın'ın kayıp tekerleğini buldum. Hemen yerine takmalıyız.
İşte oldu. Nasıl hissediyorsun şaşkın?
Teşekkür ederim çocuklar. Eskisinden daha iyi oldu. O yaramaza dersini vermeseydiniz kim bilir daha neler yapacaktı.
İyi olduğuna sevindim şaşkın. Ama acele etmeliyiz. Defne her an gelebilir. Herkes yerlerine.
Oyuncaklar hareket etti diyorum. Ha?
Gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Her şey yerli yerinde duruyor. Oyuncaklar da gördüğüm kadarıyla sapasağlam.
Ha?
Hı?
Ha?
Defne, Efe. Bir daha böyle bir şey olsun istemiyorum. Uslu uslu oynayın. Efe, oyuncakları toplamışsın. Hatanı anladın sanırım.
Evet, sanırım öyle oldu. Ha?
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Defneciğim, ne yapıyorsun kızım?
Resim yapıyorum anneciğim.
Anneciğim, mutfakta biraz işim var. Ben işi yaparken sen de kardeşinle ilgilenir misin?
Tabii, hemen geliyorum.
Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor.
Hı?
Vay!
Ha? Eyvah! Hayır.
Ela ne oldu? Helikopter, hemen pencereyi kapat.
Ah, olamaz.
Ucuz atlattık. Evet, az kalsın içeri giriyordu.
Tehlike henüz geçmiş değil arkadaşlar. Bakın yine bize bakıyor.
Elimi acıttın aptal şey.
Al sana.
Ah! Ah, olamaz.
Pencereyi kilitleyin, çabuk.
İşte yakaladım seni. İmdat! Yardım edin!
Geliyorum helikopter, dayan. Ha! Ha!
Ah!
Bez bebek, seni fırlatacağım.
Tamam.
Hazır mısın? Aa!
Yuhuu! Ha! Ah!
Aman Allah'ım, ne oluyor?
Bizden birini yakalamaya çalışıyor.
Geri dönecek mi sizce?
Hiç şüphem yok. Mutlaka geri dönecek.
Ne yapacağız?
Galiba bir fikrim var. Hadi arkadaşlar, fazla vaktimiz yok. Ela, sen kabloları pencereye bağla. Helikopter, sen de Ela'ya yardım et.
Tamam.
Hadi gidelim. Hadi yapalım şu işi.
İşte tuzağımız hazır.
Anne! Anne!
Başardık arkadaşlar.
Yuhuu!
Yaşasın.
Hey, evet.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Eyvah, Defne geliyor. Herkes yerlerine.
Merhaba Ela'cığım. Ben yokken canınız sıkılmamıştır umarım.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ha? Hı? Nasıl geldim ki ben buraya? Ha? Ah! Vay, nasıl oldu bu? Ne? Ah! Ah! Anne! Anne! Ha? Ha? Gelme! İn! Aa! Aa, olamaz! Ah! Anne! Ah! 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 Kötü bir rüya gördüm ya. Neydi o ayı öyle? Upuzun dişleri. Ah, neyse ki gerçek değil.
Efe, bak ne göstereceğim sana. Bugün Cadılar Bayramı ve ben bir şey yaptım. Kesinlikle sen de görmelisin ama biraz korkunç.
Neymiş ki? Hem ben hiçbir şeyden korkmam.
O zaman tata!
Aa! Anne!
Ha?
Anne!
Bakın ben Efe oldum. Anne! Anneciğim! <laughs> Bugün Efe nasıl korktu ama.
Evet ya, bundan korkulur mu?
<laughs>
Ha, bu da neydi böyle?
Sessiz olun. Dışarıdan sesler geliyor.
Eyvah!
Aa, hayır!
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve Ela süper güçleriyle tüm arkadaşlarını kurtardı. Süper Ela uçuyor.
Defne, hadi kızım, misafirlerimiz geldi.
Hemen geliyorum anne. Umarım Efe gelmemiştir. Süper kahraman Ela'yım ben. Tabii tabii, Süper Ela. <laughs> Hı? Aa!
<laughs> Yeni oyuncağımla tanışın şapşallar.
Kaçın!
Hepimizi ezecek.
Hemen saklanın!
Yatağın altına girelim. Koşun, koşun.
Yakaladım sizi şimdi. <laughs> Ah, niye girmiyor bu oyuncak?
Oyuncak ve bizi ezip geçer.
Tam bir canavar.
Buraya sıkışıp kaldık. Nasıl kurtulacağız?
Bir fikrim var arkadaşlar. Kumanda. Efe kumandayla canavar kamyonu kontrol ediyor. Kumanda bozulursa hareket edemez. Helikopter, kumandayı Efe'nin elinden düşürebilir misin?
Evet, yaparım. O iş bende.
Of!
Elimi acıttın aptal şey.
Of! Nereye gitti bu pil şimdi? <laughs>
Kumanda bozulunca kamyon durdu galiba.
Bence dikkatli ol. Canavar kamyon. Ne? Canavar mı?
Nerede canavar?
Canavarın sen olduğunu düşünüyorduk aslında.
Ben canavar. <laughs> Daha neler?
Bizi neredeyse eziyordun.
Öf, yine mi yaptım? Hep şu kumanda yüzünden. Efe ne zaman kumandayı eline alsa ben kendimi kaybediyorum.
Ha, sonunda buldum. Şu pili de takalım şöyle.
Efe kumandayı tamir etti.
Sizden uzak durmam lazım. Kaçın benden.
Evet, nerede kalmıştık? <laughs>
Aa, hayır, olamaz. Ela, kaç buradan. Kendini kurtar. Çok tehlikeli. Ya.
Hey, geri döndüm.
Yaşasın.
Yaşasın. Ela, çok teşekkür ederim. Artık tamamen özgürüm.
Ela, sen gerçek bir kahramansın. Hayatımızı kurtardın. Hı?
Bravo
Kahraman
Ela,
Ela.
Ela.
süper kahraman.
Aferin sana. Muhteşemsin.
Niye çalışmıyor bu kumanda? Pilini de taktım.
Aha.
Hah, şimdi oldu. Görürsünüz şimdi. <laughs> Niye gitmiyor bu oyuncak? Ha? Niye çalışmıyor bu kumanda? Sen? Siz? Aa! Anne! Anneciğim!
Uf Efe, niye odama izinsiz girdin? Hey bekle, oyuncağını unutmuşsun.
Senin olsun, istemiyorum o canavarı.
Aramıza hoş geldin.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Uf, nereye koydum bu resmi?
Buraya mı düştü acaba?
Defne bugün yok sanırım. Belki birini uzanıp yakalayabilirim. İşte yakaladım seni. Bunlar niye hareket etmiyor ki?
Efe.
Ha?
Sen ne yapıyorsun benim odamda?
Aa, Defne, yani sen de mi buradaydın?
Neden elinde benim oyuncağımı tutuyorsun Efe?
Ha, bu mu? Bıraktım.
Zaten canım sıkkın. En sevdiğim oyuncaklarımın resmini çizmiştim. Masanın üzerine bıraktım ama şimdi bulamıyorum.
Oyuncaklar almıştır kesin.
Saçmalama Efe. Aa, sen aldın değil mi? Böyle pencereden girdiğine göre dün de girip resmimi aldın. Anneme bu yaptığını anlatacağım Efe.
Yapma Defne, lütfen.
Anne, Efe resmimi almış vermiyor.
Defne, ben resim görmedim. Lütfen ya. <laughs> Efe fena yakalandı. Bu da ona bir ders olsun.
Çok ilginç. Dün Defne'nin yaptığı resmi ben de görmüştüm. Efe dün hiç buraya gelmedi ki.
Evet, bunu Efe yapmış olamaz. Demek ki resim gerçekten kayboldu. Onu hemen bulmalıyız. Bence gerek yok. Efe bu olaydan sonra buraya asla gelemez. Biz de rahat ederiz. Efe yaramaz bir çocuk tamam ama Defne resmini bulamazsa çok üzülür.
Ayrıca yaramaz da olsa haksız yere suçlanmasını istemeyiz değil mi?
Evet.
Doğru.
Kesinlikle.
Evet. Hadi aramaya başlayalım. Polis, vos vos, siz yatağın altına girip orayı iyice arayın. İtfaiye ve ambulans, siz de kitaplığın arkasına ve diğer yerlere bakın. Ben Ela ile birlikte rafları arayacağım. Helikopter, sen de odanın içinde uçup havadan arama yap.
Helikopter göreve hazır. Hadi arkadaşlar.
Hı?
<laughs>
Ela, bir sorun mu var?
Yok, yok. Neden sorun olsun ki?
Resmi bulmak için epey isteksiz gibisin.
Hayır, arıyorum işte.
Elacığım, sanırım bana söylemen gereken bir şey var. Ela,
Efendim?
sen resmin nerede olduğunu biliyorsun değil mi? Efe mi aldı? Gördün mü onu?
Yok, Efe almadı.
Nerede peki biliyor musun?
Burada.
Arkadaşlar, aramayı bırakın. Resmi bulduk.
Yaşasın! Neredeymiş?
Şeyde, kitapların...
Resmi ben saklamıştım.
Hı?
Bakmayın öyle, doğru duydunuz. Resmi ben sakladım.
Neden böyle bir şey yaptın Ela? Bak, Defne ne kadar üzüldü.
Ben de üzüldüm.
Neden?
Bakın, hepiniz varsınız resimde ama ben yokum. Bu benim resmim.
Sanırım Defne sana özel bir yer ayırmış Ela'cığım. Üzülme Ela, sadece bir anlık kıskançlığa kapılıp bir hata yaptın. Ama bize yalan söylemeyerek hatanı telafi etmiş oldun.
Hepinizden çok özür dilerim. Bir daha böyle kıskançlık yapmayacağım. Söz veriyorum.
Olan Efe'ye oldu. <laughs>
Arkadaşlar, Defne geliyor. Herkes yerlerine.
Efe, bir daha odama izinsiz girmeni istemiyorum.
Şimdi girebilir miyim?
Aha, girebilirsin.
Resmi ben almadım ama aramana yardım edeceğim. Bak, işte buldum. Resmin bu mu Defne?
Yaşasın. Evet bu, işte bu. Bak, güzel yapmış mıyım?
İşte fena olmamış. Bunu neden farklı çizdin?
Ben bütün oyuncaklarımı çok seviyorum. Ama Ela'yı çok daha fazla seviyorum. O yüzden onu ayrı çizdim.
Sizi gidi minik kıskanç oyuncaklar. Ela'yı kıskanıp resmi sakladınız değil mi?
Efe, kusura bakma. Boş yere seni suçladım.
Evet Defne, boş yere suçladın. Birkaç oyuncağını ödünç ver de barışalım.
Efe, sen de benim odama izinsiz girdin. Senin de özür dilemen gerekiyor.
Kazaydı o. Neden özür dileyeyim ki?
Hayır Efe, özür dilemeden oyuncak veremem sana.
Neyse, oyuncaklarından sadece birini ver o zaman.
Efe.
Tamam, özür diliyorum.
Tamam, özrün kabul edildi. Ayıcığı alabilirsin ama sadece bir günlüğüne.
Tamam. <laughs> Hı? Düşündüm de ben gitsem iyi olur. Anne!
Ne oldu şimdi bu çocuğa? Oyuncağı istedi, sonra da kaçıp gitti.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.